Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün yan hesaplarımı kasıyorum serisinin yeni bölümündeyiz. Şimdi hangi hesabı kasalım? Hangi hesabı kasabiliriz? Beni yeme. Beni yeme. Gel buraya. Beni yeme. Beni yeme hesabı arkadaşlar. Benim en sevdiğim hesaplardan biri. Benim TT Savaşçısı diye bir hesabım da var. O hesap ayrı. Çok iyi. Bu ne lan? Oyun bug'a girmiş. Bu arada arkadaşlar dışarıdaki ses tadilat var sanırım. Ben de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu hesapta öyle bir şey var ki çok şaşıracaksınız. Evet. Karamel var ve hiper şarjı var. Bugün yan hesaplarımı kasarken bir yandan görev yapacağım. En çok görev olan savaşçı ne? Enderlik görev dedim değil mi? Enderlik hadi sana. Heh. En başta Mortis oluyor. Aman şimdi bütün oyun modlarının görevi var. Ne oluyor? Kim mesaj atıyor? Merhaba Craft. Tek hesaplaşma. Diyelim Mortis'le. Yan hesaplarımı çalışıyorum serisi çok eskide kaldı ya. Hadi 2 haftada video gelmiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki bölümü izlemeyi unutmayın bu arada. Bir önceki bölüm daha farklı bölümdü. Çok çok garip şeyler olmuştu. Video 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 video. Video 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 video. Bu arada arkadaşlar 2 haftadır video gelmediği için üzgünüm. Müsait değilim. Bir daha böyle olmayacak, söz veriyorum. Böyle kolo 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 kaldım. Hadi devam edelim. Arkadaşlar bu ismi nereden buldum hiç sormayın ya. Otistik isimleri ya. Benim hesapım otistik ismi. Soru işareti. Yidof 2 abi. Arkadaşlar Yidof 2 kanalının ben şeyini değiştirdim. Şeyini değiştirdim. İsmini değiştirdim. İsmini soru işareti soru işareti yaptım. İsimsiz yaptım. Sırf isimsiz yapmak için. Aşırı saçma bir şeydi bu. Bunu yaptığıma pişman oldum. Olmadı çünkü. Hadi hesaplaşma geçelim. İsim çok kısa.
Geber lan. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda bir şeyler yapmayı planlıyorum. İstanbul'a gitme şansım. Okullar da başlıyor ya. Okullar başlıyor diye şimdi neler olacak neler. Arkadaşlar okullar başlamasaydı ben bir videolar atardım. Yaz tatilinde neden video atmadım? Ben attım videoyu. Ama az attım. Köyde video çektim. Her yerde video çektim. Kuzenlerimle Minecraft bile. Oha büyük bir şey geliyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Ya bu benim ana hesapta da var. Karakter yok, kostüm var ya. Bende bu kostüm var da ana hesapta. Şeyim yok. Neydi onun adı? Karakter yok. Karakterin kendisi yok. Arkadaşlar bu videoyu o kadar çok uzatmayı düşünmüyorum. Daha editleyeceğim. Daha editleyeceğim, yapacağım, edeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim falan filan filan. Çok uğraşacağım. Editleme işlemi aşırı uzun sürecek. Galiba bu kulüpten Efe abimin kulübüne mi girsem? Bakayım kaç kişi var. Doğrusu bu hesap. Ha girebiliyorum ama 5 nokta istiyor. Keşke İbrahim abimin kulübüne girebilsem. İbrahim abim diye kim soruyorsanız arkadaşlar Efe abimin arkadaşı. Efe abimin arkadaşları benim <laughs> teknik olarak abim oluyor. Ben onlara abi diyorum. Az önce Minecraft'ta onların kulübü. Musa abim oluşturduğu bir deve Minecraft devesi ismi. Ben evcilleştirip ismini Merem okudum işte. Arkadaşlar tepki videoları da atmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Graphics'in animasyonu çok hoşuma gidiyor. Onların da tepkisini hiç bilmeyenler için belki yaparım. Bak şurada bir Edgar var bak ya. Edgar sığınmış orada bekliyor. Oraya gider miyim ben sence? Arkadaşlar beni biliyorsunuz. Ben öyle kalan birileri değilim. Ama çok işim var. Okullar başlamasaydı keşke ya. Herkes hiç sevmiyor. Hiç sevmeyiz biz Brawl Stars. Brawl Stars. Hiç sevmeyiz adı Brawl Stars yok. Okul sevmeyiz biz okulda. Arkadaşlar soru cevap 2 çekeyim mi? Ama onu seneye çekerim ya. 2026 kanalın analizi yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar bir tane video var, tamam mı? Onu yapacağım. Bunu o yüzden kısa tutacağım. Bunu bir 17 dakika mı ne yapacağım? 17-18 dakika mı ne?
Arkadaşlar bu hesabı ben bir... Bu hesap kaç kupa ya? Bu elden sonra bakalım bir küçük bir azıcık olsa da videoyu kısa tutmak istiyorum çünkü. O video üzerine çalışacağım daha. Benim acelem var. Bir saat içinde bu videoyu yetiştirmem lazım. İster yarın da yaparım editi. Editte sorun yok. Videoyu yapmam lazım. Editi yaparım. Yarın da yaparım, bugün de yaparım. Editte sorun yok. Arkadaşlar Efe abinin Survivor serisi gelecek, merak etmeyin. Ama arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Efe abim benim oyundaki Pojav Launcher'daki şeyleri sildi. Sunucuları sildi. Atlas oyuncu mu dersin? Ünlü Games sunucusu mu dersin? Bedwars sunucusu mu dersin? Hepsini sildi. Benim de orijinal sunucu kaldı. Orijinal sunucuya hiç kimse gelmiyor. O yüzden kapalı. Şundan ben bir alayım. Pem'e saldırmayacağım. Pem beni nasıl öldürdü bir önceki? Dibine girdim de o yüzden öldürdü. Oha lan öldürdü. Arkadaşlar neden sesi soluk diyorsanız midem ağrıyor ya. Azıcık rahatsızım bu aralar. Şaka rahatsız değilim. Mutluyum, mutluyum, mutluyum. YouTube'da gezememekten sıkılıyorum. Gideceğim yere gidiyorum. Valla Edirne'de çok sıcak ya. Edirne'de aşırı sıcak. Hadi İstanbul'da olsam neyse, orası serin de burası aşırı sıcak. Arkadaşlar soru cevap 2 de çekeceğiz, merak etmeyin. Orada da bu sorular nerede yaşıyorsun sorularını şey yapacağım. 650 kupa mı? Oğlum bu hesap bu kadar düşük müymüş? 50 kupa daha rahat kasarım herhalde ya. 695 yapalım, kapatalım. 600. Arkadaşlar bu hesabı tren kalmalıyım. Sonra geç şunu yine değiştir. Haydi. <laughs> 95 yaparım herhalde yani. 50 kupa kasarım 2 saat. 2 dakikada kasarım herhalde. Birkaç el yaparsam kasarım. Oradan. Oha, camda kuş görüyorum. <laughs> Camda kuş var. Arkadaşlar Mavi Slime'ı biliyorsunuz değil mi lan? Ben çok izliyorum. Ben aşırı çok izliyorum. Arkadaşlar şu an insanlar niye izliyor hiç bilmiyorum ya. Ben arkadaşlar yüzünden anime serilerin ismini biliyorum. Serilerini biliyorum. Karakterleri biliyorum artık ya. Gojo mu dersin, Sukuna mı dersin? Sadece bu ikisi ama. Başka karakter bilmiyorum. Hadi bilsem her neyse de bilmiyorum. Bunları seviyorlar, ben öğrendim önce.
Bir de arkadaşlar son söyleyeyim. Bizim Sonic karakteri var ya. Arkadaşlar Sonic editleri de getirebilirsem getireceğim ya. Shorts videoları aşırı uzun sürüyor. Arkadaşlar şablon mablon kullanıyorsun kaptan yapıyorsun bana. Eski videolarımda da evet şablon kullanıyorum. Çoğu şablondu. Şablonlarla ben kanalımı genişlettim. Ama sonra ne oldu biliyor musun? Benim kanal, ben bir anda şablonları bıraktım. YouTube'u da bırakıyor gibi oldum. Arkadaşlar şu an ekranda büyük ihtimalle bir tane şey görüyorsunuz. Bu kanalın hakkında şeyler görüyorsunuz. Ekrana Gmail'ime gelen tanemin attığı şeyleri görüyorsunuz. Gmail'lerden buldum falan sonra diyor. Benim orijinal Gmail'imi bilmiyor. Şu an o bana kanal Gmail'imden yazmış tanem. Tanem dediğimde Patatesler 31 kanalının ikinci şeyi. İkinci mi birinci mi bilmiyorum, büyük ihtimalle ikinci sahibi. Yazıcı ile bir kanal açmıştı. 665. Bu video galiba 15, 12 dakika mı ne olacak ya? Neyse hadi. O da olsun. Hadi edit ayarlayınca da benim bir tane daha video çekmem lazım. Ne videosu? Ama neyse kayıtta izlerim. Arkadaşlar bu arada bu videoların editleri çok uzun sürüyor ha. Emeksiz falan yapmıyorum ben bu videoları. Bu videolar aşırı prodüksiyonlu bir şeyden geçiyor. Prodüksiyon dediğim de hiçbir şey ya. Arkadaşlar Bedwars kanalı açayım mı? Bedwars kanalı açarsam iyi olur ya sanki. Bir Bedwars izleriz. <laughs> Bir Bedwars zaten kötü Bedwars oynuyorum. Pojav Launcher, Pojav Launcher. Çekmiyor internetinde. Ben yanlış yere attık süperi ya. Ben niye oto bastım? Şu ay peşimden gelmesin keşke. Neyse ben onu öldürürüm. Öldürmem. Öldürtürüm. En yakın şey benim ona. Boğaya git, boğaya, boğaya. Heh, gitti. Beni bıraktı gitti. Ne oldu? Ne oldu lan? Oha, adam beni nasıl öldürdü? Yuh. Sesim niye benim kısıldı lan? <coughs> Oy. Heh, sesim geri geldi. Video için uğraşıyorum ya. O kaç tane, 9 tane görev tamamlamışım. <laughs> Yuh. 80-90 kupa yaparım ben bu hesabı. 690 kupa, 700 kupa falan yapayım. Arkadaşlar bu arada benim orijinal grup var. Benim açtığım şeyi kesin. Açtığım neydi, gönderi yapmıştım hatta. Kulüp açmıştım Brawl Stars'ta, ondan çıkın. Olanlar varsa. Tabi biri var bunlara.
Biri var, onu ben yanlışlıkla başkan yapmışım. Kendim girsin beni başkan yapmaz, eminim ona. Ama izliyorsan yapar mısın onu zaten. Şu an İbo abimlerin kulübünde, İbo abimlerin yani İbrahim abimlerin kulübündeyim. Ama sen de gelsene oraya. Benim kulübe gelen Hamza mıydı? Neydi? Evet, Hamza'ydı aynen. İsmi Hamza'ydı. Gelsene abi benim kulübe. <laughs> Benim adımı da artık bilmeyen yoktur. Yiğit. Yiğit Can. Soyadını söylemem. Soyadını söyleyenlerin kimliğini çekmiyorum. Şaka lan. Ve soyadımı söylemeyeceğim ya. Çok hiç hoşuma gitmiyor soyadımı söylemek. Eski kanalımda da yapmıyordum. Arkadaşlar eskiden siz Yidof Minecraft diye birini tanıyor muydunuz? İşte o bendim, biliyorsunuz mu? Eskiden açmıştım kanal arkadaşlarımla birlikte. Oğlum adam istemiyordu, alamıyordu lan. Ben orada yıkarken. İşte açmıştım, tamam mı? Oynuyorduk. Edit yapıyorduk doğrusu. Ha, 90 yaptık. Okey. Video bitmiştir. Ya da bir tane daha el mi atsak? Çok hızlı olmasın video ya. Çok kısa oldu. Şuna bak, 93. 700 yapsam daha iyi. Ben bunu 700 bir yapayım. Oha, 15 mi? Hiçbir şey niye gelmiyor? Açılış videosu evet şimdi efsanevi. Haydi bismillah. Bu ne lan? Nita. Nita'nın kostümü mü? Efsaneviden gele gele koala Nita mı çıktı ya? Nefret ederim koaladan. Şaka lan. Hayvanları severim ama evde olmasını severim. Oha, Trunk'ı ben ana hesabımda da açmadım lan. Bu hesaba direkt Trunk açıldı. Trunk'ı deneriz arkadaşlar birazdan. Şunları bir açalım. Son eli Trunk'la yapalım. Nasıl bir karaktermiş görürüm ben. Zaten hesabın kupası düşük olduğu için botlarla oynuyorum. Siz de botlarla size az daha bot diyordum ya. Özür dilerim. Nerede lan bu Trunk? Heh, bu da bu Trunk. Yükselteyim şunu. Bu ne? 11 mi yaptım ben? 10 level yaptım tek seferde. Hadi bakalım. Bu son elim. Bu son eli yaptıktan sonra videoyu bitireceğim.
Videonun editi çok uzun sürecek ya. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Duke gitti ne yaptı? Duke gitti ne yaptı? Karıncaları ezdi ve bu karıncalar da trank oluştu. Oğlum karıncasınız. Nasıl trank oluşturup bu kadar güçlü bir karakter yapabiliyorsunuz? Amacınız nasıl yaptınız oğlum? Ben anlamadım nasıl yapıyor bunları bu adamlar. Şu Brawl Stars'ın yani Supercell nasıl çok iyi yapıyor bu oyunları ya. Clash of Cars mı lan? Clash of Cars başka oyundu. Clash of Clans mı? Clans. Clash Royale, Clash Royale işte ya. Uzatma. Oyunlar oynayan cidden var mı arkadaşlar bu arada? Ben çünkü hiç oynamıyorum. Öldüm. Zaten son elimde çıkış. 6 görev daha. 700 kupa yaptım. Tamam arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben çok video atmıyorum. Nedeni müsait olmuyorum. Keşke Aykut abinin kedisi yani Mırmır ölmeseydi. Öyle gitti, mırmırsız kaldık. Allah rahmet eylesin o kediye de. Huzur içinde yat. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Tam 700 kupa yaptım bunda. 15 dakikalık bir video oldu. Doğrusu 15 dakika değil. Birazcık daha uzun oldu. Çünkü birazcık daha şey ekleyeceğim. 15 dakika değil. 16, 17, 8, 18 dakika ne bir videomuz oldu. Bu videoluk bu kadar. Haydi bye.